Güneş. Sınırsız enerji kaynağı. Gözütok solar kolektörler, güneş enerjisini yüksek verimle ısıya dönüştürür. Bu sistem yalnızca sıcak su üretmekle kalmaz, enerji maliyetlerini ciddi oranda düşürür ve çevreye salınan karbon miktarını önemli ölçüde azaltır. Kolektörler, yılın dört mevsiminde güvenle çalışır. Akıllı kontrol mekanizması sayesinde sıcak su her an hazırdır. Enerji ise en verimli şekilde kullanılır. Kolektörler, özel seçilmiş bakır borular, alüminyum yansıtıcı yüzeyler ve yalıtımlı cam ile üretilmiştir. Bu sayede en yüksek ısı transferi sağlanır. Kolektörlerde ısınan su pompalarla akümülasyon tankına taşınır. Sensörler sıcaklığı izler ve pompaları yönetir. Isı, plakalı eşanjör aracılığıyla sisteme aktarılır. Bu sistem, 5 farklı sıcaklık sensöründen aldığı verilerle çalışır. Sıcaklık farkı 6 derece olduğunda pompalar devreye girer. Fark 2 dereceye düştüğünde ise durur. Güneşin yetersiz kaldığı durumlarda kazan otomatik olarak devreye girer. Böylece sıcak su akışı hiç kesilmez. Kış aylarında kolektör sıcaklığı 6 dereceye düştüğünde pompalar devreye girer ve donma riski ortadan kalkar. Kolektör ısısı 130 dereceye ulaştığında sistem alarm verir ve pompaları durdurarak kendini korumaya alır. Belirlenen aralıklarla su 70 dereceye yükseltilir ve 15 dakika boyunca bekletilir. Bu sayede bakteriler yok edilir. Bir pompada arıza oluştuğunda yedek pompa devreye girer. Kullanıcı, ışıklı ve sesli uyarılarla bilgilendirilir. Ayrıca kullanıcı, sıcaklık parametrelerini kolayca değiştirebilir. Elektrik kesintisinde bile sistem hafızasındaki verilerle kaldığı yerden devam eder. Enerji verimliliği, güvenlik ve sürdürülebilirlik için geleceğe yapılan akıllı bir yatırım. Gözütok Solar Teknolojiler.